Şimdi cismimizin serbest bırakılma yüksekliği yüz yirmi beş metreymiş. Şöyle alacak olursak cismimizin üç saniye sonra diyor. Birinci saniyede beş, ikinci saniyede on beş, üçüncü saniyede ise yirmi beşti. beş, on beş, yirmi beş metre şeklinde düşecekti. Toplamda düşeceği yüksekliğimiz ise yüz yirmi beş metre olduğundan yüz yirmi beş metreyi toplamda düştüğü süre olarak hesaplayacak olursak yüz yirmi beş metre eşittir beş t kareden t eşittir beş saniye düşer. Cismin hızı her saniyede G çekim ivmesi dediğimiz on metre bölü saniye kare kadar artacağından o halde cismin yere çarpma hızı G çarpı T'den elli olacaktır. Ve bize bir de üç saniye sonra yerden yüksekliği diyor, bakınız. Yerden yüksekliği. Yani şu yükseklik soruyor. Bu yüksekliğimiz ise L diyecek olursak L'yi de yüz yirmi beş olan tamamından beş, on beş, yirmi beş yani kırk beşi çıkaracak olursak buradan da L seksen metre olur. Doğru cevabımız yerden yüksekliği seksen, yere çarpma hızı elli, B seçeneği olur. Şimdi buradaki cismimizin arkadaşlar buraya H dersek, buraya da üç H dersek yere düşme süresinin tamamına T demiş. O halde biz bu kısma H'ı T bölü ikide düşerse üç H'ı da T bölü ikide düşer diyebiliriz. E bu da serbest düştüğünde bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bunu da şöyle diyebiliriz. H, üç H, beş H şeklinde dersek. Her birini T bölü ikide düşüyordu. T bölü iki öyle demiştik. T bölü iki. O halde toplamda düşme süresi bir buçuk T olacaktır. Şimdi düştüğü anda T'den hızımız V olarak söylüyor. O halde bir buçuk T'den düştüğü anda da hızı bir buçuk V olması gerekir. Çünkü ivme hızdaki değişimdi. İvmeler eşit olduğunda eşit sürede eşit miktar hızlanır. Cisimler aynı sürelerde aynı sürede eşit miktar hızlanır. Bir T'de bir, bir hızlanan bir buçuk T'de bir buçuk hızlanır. Cevabımız B seçeneği olur.
Şimdi serbest düşme yapıyor ve sürtünmeler önemsizse beş T kareden on altı eşittir T kare. Buradan da yere düşme süresi dört saniye olur. Cisim dört saniyede yere düşerken beş, on beş, yirmi beş, otuz beş şeklinde düşecektir. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Yere düşme süresi dört saniye diyor. Doğrudur. Yere çarpma hızı dört saniyede, hız her saniyede hızı her saniyede on artacaktır. E dört saniyede de kırk metre bölü saniye hıza ulaşmış olur. İkinci yargımız da doğrudur. Son iki saniyesinde diyor. Son iki saniyesini şöyle çizecek olursak yirmi beş otuz beş olduğundan altmış metre yol almıştır. Üçüncü yargımız da doğru olur. Cevabımız E seçeneğidir. Dördüncü saniyesinde L'den geçiyorsa o zaman beş T kareden diyebiliriz. Serbest düşüyor. beş çarpı dördün karesinden seksen metre olur. O halde H bir seksen metreymiş. H iki ise arkadaşlar altmışlık hızda çarpıyor diyor yere. E buraya çarpma hızı altmış ise e dört saniye sonra L'den geçtiği için L'deki hızı da kırk idi. O zaman H ikiyi şöyle de yapabiliriz bakınız. Ortalama hız çarpı T diyebiliriz. Ortalama hız kırk ile altmışın ortalaması elli olur. Aritmetik ortalaması. E buradan buraya da hızımız yirmi arttığı için iki saniyede gelmiştir. iki saniye diyecek olursak buradan da yüz metre gelir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Cisim önce H yüksekliğinden bırakıldığı gezegenimizin G olduğunu söylüyor. E daha sonra aynı H yüksekliğinden başka bir gezegende, yani G'nin çekim ivmesinin daha büyük olduğu, burada G, burada G'den büyük olan bir gezegen. Şimdi aynı H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. İlk hızımız her ikisinde de yokmuş. E buna göre T süresi. Şimdi öncelikle H eşittir bir bölü iki çarpı G çarpı T kareydi. Buradan T'yi çekecek olursak iki H bölü G'dir. G çekim ivmesi daha büyük olursa o zaman T süresinin az olması gerekir. O halde T süresimiz azalır. V hızı ise, yani buraya çarptığındaki hızımız V eşittir arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz bakınız. M G H eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V kare. Buradan M'ler sadeleşirse V kare eşittir iki G H olur. Şimdi H yüksekliği değişmiyor idi. Ancak G daha büyük olduğundan V hızı da artacaktır. Cevabımız D seçeneği olur.
Önce K cismi bırakılıyor. K cismi buraya geldiğinde mesela V hızına ulaşıldığında L cismi de serbest bırakılıyormuş. O halde diyelim ki bu buraya T sürede gelsin. Şimdi biz T daha aşağı inecek olsa, K cismi bir T aşağı inecek olsa hızı iki V olsun, burada V idi. Diğer cismimiz de buraya gelecektir. Yani L cismi, o da bir T inmiş olacaktır. Çünkü bir T sonra bırakıldığını kabul ettik. Birbirlerine göre bağıl hızları birbirlerine göre bağıl hızları başlangıçta bakınız V'ye sıfırdı, V idi. Şimdi iki V'ye V olduğu için yine V'dir. V bağıl eşittir V olup sabittir. Yani hareket süresince değişmez. O halde L cismine göre K cismi hızlanır kelimesi yanlıştır. Hızlanmaz, sabit hızlıdır. Cisimlerin birbirine göre hızları sabittir. Doğrudur. Cisimler arasındaki mesafe artar diyor. K'nin hızı daha fazla olduğundan başlangıçta o halde mesafe de artacaktır. Doğru cevabımız bir ve iki D seçeneğidir. Cismin limit hızı M G yani ağırlığının K sürtünme katsayısıyla yüzey alanının büyüklüğüne eşit idi. Özdeş olduklarından limit hızları eşittir. Yani X'in limit hızı ile Y'nin limit hızı eşit. Ona da V dersek. Şimdi X bu noktaya geldiği zaman limit hıza ulaşmış V iki birim inince. O zaman Y de aynı limit hıza burada ulaşacaktır. Şimdi bu durumda X'in buraya gelme süresi T kadar dersek, o halde iki birimi T'de alıyorsa V ortalama hızından bakınız iki birimi V bölü iki ortalama hızıyla T sürede alıyorsa iki H'ı, bir sonraki iki H'ı V sabit hızıyla, o zaman hızımız iki katına çıkarsa buranın da T bölü iki olması lazım. Yani burası da T bölü iki olacaktır. E bu durumda T x'imiz üç bölü iki T olur. T Y'ye gelecek olursak yine buradan buraya T'de gelirse, yani iki H'ı V bölü iki çarpı T'de alıyorsa burası da üç H olacağından Onu da V sabit hızıyla T üssü sürede alır. Taraf tarafa bölecek olursak dörde üç T bölü T üssüden T üssümüz üç T bölü dört olur. Buradan T Y'nin tamamı bir T artı üç bölü dört T'den dört üç daha yedi bölü dört T olur. Bize oran soruluyor. Yani X'in oranının Y'nin oranına kaç olabilir diye. Buradan da üç bölü iki yedi bölü dört. Oradan da üç bölü iki dört bölü yediden altı bölü yedi olabilir. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi burasını dört T sürede alıyormuş. dört T sürede geldiğinde buradaki burayı da bir T sürede alıyormuş. O halde şöyle diyecek olursak bakınız H, üç H, beş H, yedi H, sonra burası dokuz H olacaktır. O zaman aynısını Y için yazacak olursak serbest düşüyor tekrar birden bir, üç, beş H diyeceğiz. Yani toplamda burası Y cismi üç T düşmüş olacaktır. Buradaki X cismimiz ise toplamda beş T düştüğü için beş V üssü dersek ki buna V demiş. E bu durumda üç T düşende her bir T'de V üssü kadar hızlanırsa üç V üssü olur. Şimdi öncelikle beş V üssü V ise V üssümüz V bölü beş olur. Y'nin yeri çarpma hızı ise üç V üssüydü. Oradan da üç çarpı V bölü beşten üç bölü beş olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.